Tüm kızlar çok güzel. Of yani. <laughs> Yes, şimdi bir şey derdim de of gerçekten. <laughs> Sen bizle reko girmiyormuşsun da tam yaz baş.
Reko arat hadi. Reko arat. Bebeğim ne yapıyorsun?
Öyle. İki tane lose aldım.
1000 tayfayı aldık bak.
Hiç umudum yok ya.
<laughs>
Hele Ecem yoksa. Ecem hangisi?
Ecem karım da karım. Kim olabilir?
Bir el daha oynanır ya Ecem varsa.
Bir el daha, bir el daha.
İçeriden var ya bir koşuş.
Sakin. <laughs> Ya.
Başka bir şey olsa gelmem. Artı bir bulun tamam hadi. Hadi hadi.
Chatten bir şey yazdım bak bakayım.
<laughs>
<laughs>
Öncelikle sakin olun.
Öncelikle sakin ol.
Bütün yayıncılar oynuyor şu an. Tabii şu an bu yayında 3 tane yayıncı var kanka. Saya, Ryu, ben. Aynı partide lose alacağız şimdi bak. Bu Yağız Ecem'le oynamaya başladığım an eline yayına geliyor. Ne yayında duruyor. Yağız ne oldu lan sana?
Ya sen hayırdır koçum?
Sen hayırdır?